Biraz Rivals oynayalım bakalım ne olacak. Torreira'yı yükselten bir Evo gelmedi hala. Uf, çok güzel gol. İlk golde de çıkma be abi be. Çok hızlı oldu değil mi? Galatasaray Evo'larıyla V L Playoff oynuyoruz. beş maçta ne yaparız bakalım. Bakacağız. dört dört iki yeni çıkan dört dört iki taktiğini deneyeceğim. Güzel olursa size de kodunu veririm. Alphonso Davies. Ama ama Torreira. Icardi müthiş dönüyor. Ah be, fake atıyordum. Ya keşke şutu çekseydin. Ne fake atıyorsun ya. O da olur. O da olur. Korner güzel. Korner güzel. Vururuz. Look at this. Barış. Kanka Davinson dedi ki no. Oo, bayağı bir fake üstüne fake yedik. Gidemez diyorum. Barış Alper kanatta şu an berbat. Kanat değil onun, atak olması lazım. Tut. Tut. Yakına çekiyorsun. He. İnanıyorum ya. Bir pasör lazım bize. Ya o, o oyun balına. Vallahi şansına tüküreyim ya. Yakına vuracağım. O öldü de. İçimizden geçecek. İçimizden geçecek. Apo önünü kapat. Apo önünü kapat. Abi bunun hızı kaç? Allah rızası için bu kadının hızı kaç? Bak bir de Ronaldo yapıyor ya. doksanmış lan. Son şansta Emanuel Mauro. Mauro, Emanuel neyse. Icardi. Ananın. Aa ama Fırat yapma yani. Oğlum. Ya oğlum bunu ben yapmadım oyun ya. Onu oyun. Bunu da tut. Ananı bunu da tuttu. Bunu da tut. Aa. Oğlum ne şanslı ya. Bu be bu.
Hiçbir şey yok. Offside falan yok. Offside falan yok. Uh! beş dört maç mı olur? Halı saha maçı mı yapıyoruz kardeşim? Senin driplingine s- Al! Al! İnsan yalnız yaşar da yalnız ölmezmiş derler. Bay bay. Şö- Yallah şoför yallah. Icardi'm be. Kaç gol attın lan? dört gol. dört. Barış ne yapıyorsun lan? Mauro, Emanuel, Icardi. doksan dokuz lan diyor bitiriciliği. Güzel. Güzel oynuyoruz. Icardi çok istediğim yerlerde oynuyor. Osimhen'i tam kullanamadık. Barış'ı çok güzel kullanıyoruz. Yunus bir anda aklını alacak ama Van der Ven çok iyiymiş. Değil mi? Öyle diyor. Kapattın. Güzel kapattın. Çok güzel. Çok iyi lan. Gole bak Barış Alper. Nasıl vurdu lan? Barış Alper Yılmaz. Osimhen ne tekledi be. Kaçta vurmuşuz lan? Barış Alper gol beklentisine bak be. Zınk. yüz on altı. Oyun hatasından gol gol. Evo Rashford'unuzun sizinle. Ama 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 Victor Osimhen, Victor Osimhen. Çim adam. Hmm. Ve bitiyor. ikide iki. Uh, maça bak. O iki sıfırdan sonra iki iki olmaz zaten. Panik yaptık biraz. Eline sağlık Musa. Güzeldi. Bu arada Icardi'nin o hedef oyuncu yapmak güzel oldu. Barış Alper'in de iç forvet olması çok güzel oluyor. Osimhen tekte arkaya tık tık. dört dört ikiymiş bu arada, değil mi? dört dört iki iyi diyor arkadaşlar. Oyna. Çok pas arası şey kaptırıyor, top kaptırıyor.
Çok güzel be Osimhen be. Aldı plaseyi vurdu be. Garnacho'ymuş lan. Ama Davinson. Bir daha Davinson. Helal olsun lan size. Artık burada çok oyalandık. Biraz aşağı dönelim. Barış Alper uzaklardan. Kornera açmazsa bu kaleci ben buna golü çakarım dedim. Geliyor. Orta Barış Alper Yılmaz. Açmazsa çakarım dedim. Yuh. Torreira Sara gel. Kornerden atalım. Kornerden atalım. Korner çok kritik. Korner çok kritik. Korner çok kritik. Korner çok kritik. Barış Alper dedik attı. Bitir hocam. Bitirmez daha. Bir uzatma daha var. Çok iyi lan. Şöyle süremizi geçiriyoruz. Maçımızı bitiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Aha gol attık kendi kalemize. üçte üç. Sıradaki rakibimiz. Bu ne lan? Kademe be. Kademe be. Yer. Yer. Yerdi. Yerdi namı. Yedi. Yedi. At aşağı. Çok güzel. Çok güzel be. Yırta yırta geldik. Yırta yırta. Barış'ım, Alper'im, Yılmaz'ım. Özür dilerim <laughs> böyle bir gol attığım için ama. Önüme bıraktım kardeşim. Kusura bakma. Bu gol için de çok özür dilerim.
Ve bitiyor. O iki gol için çok özür dilerim ama ikinci yönümü bırakmıştım da. Üçüncüsü balımaydı. Evet. dörtte dört yapıyoruz. Ne olmuş? Jakob sakatlanmış. Geçmiş olsun. Ne oldu? İyileştin. Thank you. Devam ki. Güzel oynuyoruz ya. Ben şu anki dört dört ikiden memnunum. Bakalım beşte beşe girdik. Nasıl bir rakip gelecek? Napoli armalısıyla Edersonlar, Rüdiger, Van den Ven. Heh. Bu ne oğlum? Uçak, roket spor. Yaldır yaldır koşturacağım diyor. Bakacağız. Abo, kaleciyi açacağım. Yapacak hiçbir şey yok. Yani o stoper eşeklerden biri nereye gitti hiçbir fikrim yok ama. Allah Allah. Ciddi misin oğlum? Yeşil gibi değil tabi. Emanuel Mauro. Yedim golün aynısını attım. Ne oldu? Oh my God. Sarı yedik. Sarı. Davinson Sanchez. Ah be! Çok güzel gelmiştik. Victor Osimhen. Aç aç kaleciyi açmaya devam et kardeş. İlk yarı iki bir güzel. Çocuğun ilerisi aşırı hızlı. O başta yediğim gol zaten çok saçmaydı. Yanlışlıkla bir şeye bastım. Kendi açtı içeriye. Süre geçirelim. Ve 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 Galatasaray varıyla beşte beş yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım paketlerden ne açacağız. Bir şunu açalım. Bir şey geliyor mu? Bu kim oğlum? Santrafor. Arjantin. Mauro Emanuel Icardi. Bitmiyordu reis. Bir kere daha gelirim senin yanına diyordu.
Helal lan. Kral geliyor. Kral. Bir mega paketimize bakalım. Yanmadı. M O, Arjantin, La Liga, De Paul. De Paul geliyor, evet. Atletico Madrid'den. De Paul geliyor. Arjantin'e devam ki. De Paul kaç paraydı lan? Çok para değil ama. Bakalım kaç parasın lan De Paul? dört K. bir K. Hadi güzel bir şey getir de videoyu güzel bitirelim. En az seksen beş reytingli bir nadir oyuncu. Çat. Yandı. Kal Oblak. Kardeş. Oblak. Kardeş. seksen sekiz miydi? Neyse. Öyle. Bakalım V L'de neler yapacağız. Teşekkürler. İşte seninle.